Herkese merhabalar. World Superbike Fransa'dan heyecan dolu bir hafta sonu daha geride kaldı. Toprak Razgatlıoğlu'nun sakatlığı sebebiyle yarışamadığı bu hafta sonunda yine de Türk bayrağını dalgalandıran isimler vardı. Hemen detaylara geçelim. Yağmur altında geçen Superpole seansında Alex Lowes kariyerinin ikinci World Superbike pole pozisyonunu elde etti. Zorlu koşullarda mükemmel bir performans sergileyen Lowes'u Nicola Bulega ve Scott Redding takip etti. Danilo Petrucci ise düşerek onuncu sırada kaldı ve ardından birinci yarışa geçtik. Cuma günü Toprak'ın kaza geçirmesiyle yarışlar bizim için oldukça buruk başladı. Ancak takım arkadaşı Michael van der Mark B M W'nin galibiyet serisini sürdürdü. Yağmurun ortalığı adeta bir kaosa çevirdiği ilk yarışta sadece on iki sürücü finiş görebildi. Bu inanılmaz yarışı Van der Mark kazanırken B M W de gücünü bir kez daha göstermiş oldu. Bautista ikinci, Petrucci ise üçüncü olarak tamamladı ve ilk yarışta Bulega'nın yarış dışı kalması bizim açımızdan iyi oldu. Puan farkı böylelikle daha az kapanmış oldu. Ve haftanın ikinci gününde Nicola Bulega Superpole yarışını kazanarak bu sezonki ikinci zaferine imza attı. Bulega ve Lowes arasında kıyasıya mücadele Bulega'nın sadece sıfır nokta yüz on beş saniye farkla kazanmasıyla sonuçlandı. Danilo Petrucci üçüncü olsa da Locatelli ile temas yaşayarak inceleme altına alındı. Jonathan Rea yarışamadı, Bautista ise ilk turda kaza yaptı. Ve Superpole yarışının bitmesiyle ikinci yarışın sıralamalarının belirlenmesiyle diğer yarışa geçtik. Toprak'ın yokluğunda Superbike ikinci yarışına Bulega pole'den başladı. Bulega ve Petrucci arasındaki kıyasıya mücadele son turlara kadar devam etti. Sonunda Bulega yarışı kazanarak Toprak ile arasındaki puan farkını elli beş puana indirdi. Toprak'ın sakatlığına üzülmüş olsak da Süper Sport'taki temsilcilerimizden pazar günü iyi haberler almamız bizi sevindirdi. Cumartesi günü yoğun yağış sebebiyle ertelenen Süper Sport ilk yarışı pazar sabahı koşuldu. Temsilcimiz Can Öncü harika bir startla yükselişe geçti ve en hızlı turla beşinci sırada finish gördü. Bahattin Sofuoğlu ise on altıncı sırada kaldı. Can Öncü son turdaki en hızlı turuyla ikinci yarışa pole pozisyonundan başlama hakkı kazandı. Pazar gününün ikinci Süper Sport yarışı Can Öncü için inişli çıkışlı oldu. Pole pozisyonundan başlayan Can Öncü harika bir startla liderliği aldı ancak birkaç tur sonra üçüncü sıraya geriledi. Yağmurun da etkisiyle zorlu geçen yarışta Can Öncü dokuzuncu. Ne yazık ki Bahattin Sofuoğlu ise düşerek yarışı tamamlayamadı. Ve geçelim Toprak'tan gelen haberlere. Toprak Razgatlıoğlu'ndan iyi haberler var. Cuma günü kazada bir akciğer sönmesi yaşayan Toprak ciddi bir sakatlık geçirmediğini ve iki hafta sonra İtalya'daki yarışta piste dönmeyi hedeflediğini basına söyledi. Haftayı buruk kapatmış olsak da halen iyi bir puan farkıyla lideriz. Bundan sonraki yarış bundan iki hafta sonra İtalya'da Cremona pistinde. Bu pist uzun düzlükler ile Ducati'ye daha yakın bir pist ama B M W'nin de Gelişmesi ve Toprak gibi bir sürücünün olmasıyla bu farkın aleyhimize olacağını düşünmüyorum. Ama önceliğimiz Toprak'ın bir an evvel sağlıklı bir şekilde geri dönmesi. Kendisine tekrardan acil şifalar diyoruz ve dönüşünü sabırsızlıkla bekliyoruz. Superbike Fransa hafta sonu Toprak için buruk bir hafta sonu oldu ama Can Öncü için Supersport'ta gelecek vadeden bir performans izledik. Sizce Toprak'ın yokluğu şampiyonluk yarışını nasıl etkileyecek? Güncelleme getirmeyeceğini söyleyen B M W ile Toprak zirvede kalabilecek mi? Can Öncü'nün yükselişi devam edecek mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki World Superbike yarışında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.